Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Mobizen'de nasıl ıı, gördüğünüz gibi şu an Mobizen'in sadece M harfi gözüküyor. Ama onu nasıl şey yapmayı göstereceğim. Ee, neydi? Kardeşim bırakır mısın? <laughs> Nasıl fotoğrafı ya nasıl fotoğrafını çıkaracağını göstereceğim.
Tamam. Öldürücü ne haber?
Nereydi ya? Var mıydı? En fazla bilmiyorum ama kardeşim biliyor. Mobizen'in YouTube abonemi yok. Kardeşim.
Ne, neydi? Nasıl mı değiştirilir?
Hı hı. Hadi dur.
Şimdi arkadaşlar acil seçeneğine basıp şuradan resme basıyorsunuz.
Bir dakika. İstediğiniz kayıt arasında resim değiştirme.
Alttan şeyini ayarlıyorsunuz.
Neyse arkadaşlar ben değiştirip geliyorum. Arkadaşlar. Evet kardeşim burası çıkartıyor gideyim ben. Şimdi bu şeydi. Mesela bu kadar küçük diyorsunuz. Bunu büyütebiliyorsunuz. Şuradan. Kayıt arasında değiştiremez diyor. Neyse istediğiniz büyüklükte yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an Marvel'ın fotoğrafını yaptım. Devam edelim. Gördüğünüz gibi ekran kaydedicimi azıcık büyüttüm. Büyük seviyorum çünkü ben. En azından ben gittiği ve gitmediği belli oluyor. Gördüğünüz gibi şu an şuradaki Thanos'un resmini yaptım. Thanos. Çok harika. Dur gelmişken fotoğraflarını da göstereyim. iki üç tane daha vardı ama sildim onları. Bak oy. <laughs> Bu da Demir adamın suratı çok komik olmuş. Oy bak bu güzel. Harika harika. Bak bu da kim biliyor musunuz? Kaptan Marvel, Kaptan Marvel, Kaptan Marvel, Deadpool, Kaptan Marvel. Adır. Bizim şey de işte. Oy örümcek adam şey. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu resimleri görüyor musunuz? Hoşçakalın. Bay bay.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Söylenir türkümüz çağlardan çağlara.